Merhaba arkadaşlar, Boş Hayaller Bunlar üçüncü bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde şöyle bir hayal gücü yolculuğuna çıkıyoruz. Zamanı durdurma şansınız olsaydı ne zaman durdururdunuz zamanı? Diyelim dünya duracak, zaman duracak. Öyle bir şansınız var. Bir süper gücünüz var diyelim. Ee, üç tane de üç tane kritik anda durdurabiliyorsunuz zamanı. Hangi üç kritik anı seçerdiniz? Ee, oturun düşünün. Hangi anda neden zamanı durdurmak isterdiniz? Bu birincisi. İkincisi, zamanı durdurdunuz diyelim. Ne yapardınız? Bu zamanı durdurdunuz. Bunu nasıl fırsata çevirirdiniz? Yani mesela ne kadar sürede sadece siz ekstradan mesela ne kadar süre istiyorsunuz kendinize? Zamanı durdurdunuz, o saniyede kaldı. E, diyelim size de ekstradan atıyorum e, bir haftanız var. O bir haftayı nasıl değerlendirdiniz arkadaşlar? Dünya durdu, zaman durdu, her şey durdu diyelim. Ama siz devam edebiliyorsunuz bir hafta boyunca. Neler yapardınız? Yani bu e, tarihin akışını değiştirme şansınız da var. Neler yapardınız? Ee, ve hani bu gücü nasıl kullanırdınız? Düşünün, hayal gücü. Bununla ilgili de bir oturun bilim kurgu e, senaryosu, hikayesi yazın, çizin. Siz de kahraman da sizsiniz. Çünkü e, zaman durdu ama siz durmuyorsunuz. Neler yapardınız arkadaşlar? Şimdi bu yine bununla bağlantılı olarak e, diyelim bu bir hafta zarfında hedefiniz şu olsun. Zengin olmak istiyorsunuz. Dünyadaki böyle en zengin tiplerden ya da ülkenizdeki en zengin tiplerden biri olmak istiyorsunuz. Çok para kazanmak istiyorsunuz. Bir hafta süreniz var. Zaman durdu. Siz peki bu süreçte bunu nasıl e, zenginliğe, yatırıma dönüştürürdünüz? Yani böyle çok e, ama öyle bir şey yapın ki sadece alıp satmak olmasın ya da işte atıyorum e, böyle ucuzdan para kazanma, sadece para kazanma olmasın yani. Gidip atıyorum sürekli işte dolar yükseliyor, bütün şeyimle dolar alırdım falan. Böyle basit şeylere kaçmayın da daha böyle biraz daha e, değer katabilecek e, ve daha böyle e, sizi öne geçirebilecek ama aynı zamanda dünyaya da değer olarak geri dönebilecek ne tür hamleler yapardınız ve bu hamleler sizi zengin edecek diyelim. Ee, neler yapmak isterdiniz? Neleri değiştirmeye kuvvetiniz yeterdi bu? İşte bir hafta e, leverage'ınız var yani. Bir hafta ekstra süreniz var. Dünya durmuş. Ne, nasıl e, bunu değer katmak için kullanırdınız? Dünyada neleri değiştirmek için kullanırdınız ve nasıl zengin olurdunuz diyelim. Bunların her biri başka sonuçlara da gidebilir. Oturun senaryolar yazın yani. Ee, bir başka şey, diyelim dünyayı durdurdunuz. Ee, bir hafta boyunca öğrenmek istediğiniz bir şey var.
Çok böyle öğrenmek istediğiniz, sizi öne geçirecek. Neyi öğrenmek isterdiniz arkadaşlar? Yani bir hafta boyunca dünya durdu. Ee, sizin öğreneceğiniz ve böyle fark oluşturacağınız ne olabilir? Yani böyle beceri geliştirebilirsiniz. Kendinizi çok ilerleteceğiniz bir alan olabilir. Bir hafta boyunca hangi alanda ne kadar nasıl ilerleyebilirseniz yani. E, zaman da durdu hazır. Neler öğrenmek isterdiniz ve bunu en verimli şekilde nasıl geçirmek isterdiniz? Bu da önemli. E, veya şöyle düşünün. E, ekstradan bin, e, bin saat verildi size. bin saatiniz var. Bu bin saati nasıl değerlendirdiniz? Zaman durdu. bin saat ekstradan geldi size. Bu bin saati öyle bir değerlendirin ki maksimum e, faydaya e, ve işte bilgiye e, ve yatırıma dönüştüreceksiniz. Ve kendinize yatırım yapacaksınız. Bu bin saati nasıl değerlendirdiniz? Oturun, bütçe çıkartın. Bütçe çıkartın kendinize. bin saatlik bir kendinize yatırım bütçesi yapın. Yani bu bin saati nasıl değerlendireceğim? Yeni diller öğrenebilirim, yeni enstrüman öğrenebilirim. İşte e, kendimi geliştirmek istediğim profesyonel beceriler edinebilirim, girişimci olabilirim, sanatçı olabilirim, e, bir sürü eser bırakabilirim. Bin saatte bayağı eser de bırakabilirim yani. Ya da işte böyle anlamak istediğim, kavramak istediğim, değer üretmek istediğim bir sürü şey olabilir, bir sürü deney yapabilirim. E, bayağı ilerlerim bir sürü alanda. E, giderim mesela Elon Musk'ı falan incelerim. Neler yapıyor o sırada. Ben ona nasıl katkıda bulunabilirim vesaire. Zaman da durmuş hazır. E, gibi yani böyle senaryolar üretin arkadaşlar. E, ve bu bin saati nasıl değerlendireceğinizi düşünün en verimli şekilde. Dünya durmuş nasıl olsa, zaman durmuş. Siz ne yapacaksınız yani? Peki arkadaşlar bir, e, bayağı bir süreniz var. Diyelim böyle istediğiniz kadar süreniz olsun. Mesela yüz tane kitap okuyacak şansınız var. yüz tane. Zaman durdu. Hiç zaman kaygınız yok. İstediğiniz yüz kitabı okuyabilirsiniz. Hangi yüz kitabı okurdunuz arkadaşlar? Oturun liste çıkarın. Hangi yüz kitap gerçekten size fark yaratır? Ve bu yüz kitabı öyle bir yüz kitap seçin ki sizi böyle tamamen öne geçirecek hamleler olsun yani. Zaman yeniden çalışmaya başladığı anda, zaman durduğu andaki sizden farklı bir siz olacaksınız. Düşünün, yüz tane kitabı çünkü yutmuş olacaksınız. İstediğiniz kadar zaman ayırabilirsiniz bu yüz kitaba. Onun için böyle gerçekten fark yaratan kitaplar seçmeniz gerekiyor. Sizi böyle öne taşıyacak kitaplar. Hangileri olurdu bunlar? Oturun, liste çıkartın. Ve arkadaşlar bak düşünün, zaman durmasına da gerek yok. Bunları zaman durmadan da kendinize zaman ayırarak ufak ufak e, hamlelerle yapabilirsiniz yani. Bütün e, bir yüz tane kitap okumazsınız da gözden geçirirsiniz. Bazılarını daha e, Bunları onar onar gündeminize alırsınız mesela. on tanesini alırsınız. Her hafta bir iki tanesini bitirseniz beş haftada on kitabı devirmiş olursunuz. Bu yüz kitabı da bir senede devirmiş olursunuz yani. Bir senede ufak ufak zamanlar ayarlayarak kendinize zamanı durdurmak yerine mesela her odaya bir kitap koyarsınız. Okumak istediğiniz kitaplardan beş tane oda mı var? Tuvalete, mutfağa, her odaya birer tane kitap koyarsınız. Arasına da kitap ayracı koyarsınız. Her dakikanızı bu kitaplarla geçirmeye çalışırsınız. Böylece e, zamanı e, zaten mesela tuvalette ne yapacaksın yani? Otur, e, bir sayfa bile okumuş olsan o sana zamanı durdurmuşçasına sen hayal gücünü inanılmaz zenginleştirmiş, kendine yatırım yapmış olacaksın aslında gibi yani. Buradan arkadaşlar bir sürü senaryolar çıkabilir. Çok uzattım, özür dilerim. Ee, buradan siz de kendi egzersizlerinizi çıkartabilirsiniz. Teşekkür ederim.